Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, kalbura pas kalbura bastı konuşamadım da tatlısı yapıyor yapacağız sizinle birlikte. Daha nasılsınız, iyi misiniz? Biz de iyiyiz. E, şimdi bir çay bardağı sütümüz var. Onu ilave ediyoruz. Bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Bunu da ilave ediyoruz. Şöyle iki üç kaşık kadar da irmiğimiz var. Şu kadar yeterli. İrmiğimiz var. Şöyle. Ve alabildiği kadar un arkadaşlar. Şöyle unumuzu da koyalım. Ve kabartma tozu, vanilya birer pakette bunları ilave edelim. Unu göz kararı, yani yumuşak bir hamur olacak tatlımız. E, balını da şey şerbetini de koydum. iki bardak şeker, iki buçuk bardak da su. Bunu pişmeye bıraktık. Hamurumuz da güzel bir yum, yani yumuşak olacak, çok sert olmayacak ki balını güzel çekmesi için. Şöyle biraz daha ilave edersek tamamdır. Daha sonra elimle yoğuracağım. Şöyle arkadaşlar. Bu çok pratik bir tatlı. Fazla malzemesi yok yani. iki malzemeyle olan bir şey. Şu anda elimle yoğur, yoğurmaya başlayacağım şimdi. Arkadaşlar şu anda hamurumuzu yoğurduk. Şöyle şu şeyler, kalıplar var. Onun üstünde şekil veriyoruz bunlara. Kalbur görevini görüyorlar şöyle. İçine biraz fındık koyuyorum. Böyle. Şöyle şekil alıyor. Kalbura bastığımız. Böyle. Çok kolay bir tatlı arkadaşlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, öyle bir şeyle başladık. Videonun başında malzemeyle birlikte onu yapalım dedik. Bizler de iyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Şöyle bir tatlı yapalım dedik arkadaşlarla birlikte. Fazla malzeme yok. Masrafsız tatlı bu arkadaşlar. Pratik hemen. Şöyle. Bir ölçüden de bayağı çıkıyor yani. Yani çay bardağı, normal bir çay bardağı. Hani fazla yapmak isterseniz daha büyük bardakta tutabilirsiniz. Hı hı. Kalbura bastılarımız. Hani arasına fındık, hani sade de yapabilirsiniz. Hani fındık koymak şart değil. Benim hazırda vardı. Hani onun için. Öyle. Bayağı da bir tepsi oluyor yani. Şöyle böyle. Tamam.
Şöyle arkadaşlar böyle oldu. Bu kadar. Şimdi yüz seksen derece fırında pişirmeye bırakıyoruz onu. Görüşürüz. Tatlılarımız pişti arkadaşlar. Son hali. Şöyle e, tepsiye aldım onları. Şerbetini döktüm. Şöyle beklemeye hazır şu anda. Böyle. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bizi izlemeye, abone olmaya devam edin. Hoşça kalın. Bizimle kalın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyoruz.
Bu durdu. Niye durdu?
Bas düğmesini. Bir daha bas.
Temizlemeye başladım.
Ya da kalk kalk bir şeyler yap.